Selam arkadaşlar, hepiniz bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün size yatırımsız para kazandıracak bir oyundan bahsetmek istiyorum. Oyunumuzun adı Mini Royale arkadaşlar. Mini Royale'de şu anlık sadece NFT çıkartarak para kazanabiliyorsunuz. İleriki vadede de şöyle para kazanacaksınız. İleriki vadede iki tane coin'i çıkacak. Cheddar ve Royal Coin olarak. Onları oyundan kazanıp satacaksınız ve bu bir bildiğimiz üzere FPS oyunu arkadaşlar. Ya tam bir FPS denemez ama ne kadar FPS denebilirse artık FPS oyunu diyebiliriz. Oyunda nasıl para kazanacağımız hakkında bilgi vereceğim. Yavaş yavaş her şeyini anlatacağım. Nasıl girersiniz, nasıl kayıt olursunuz, ne yaparsınız. Öncelikle kayıttan başlayalım. Oyuna attığım linke girdiğinizde zaten oyuna attığım link size attığım link şu olacak arkadaşlar. Mini Royale'in sitesi. Buradan bu linkten gireceksiniz. Burada bu ekran gelecek size ama kaydınız açık olmadan gelecek. Kaydınızı açmak için de arkadaşlar burada sol üstte veya şurada, yanlış hatırlamıyorsam gizli sekmeni açıp bakayım istiyorsanız. Sizin için gizli sekmeni açıp baktım. Hızlıca kayıt olabilirsiniz diye. Burada Sign up yazıyor. Buraya giriyorsunuz abi. Username'iniz, mailinizi yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz. Burayı ona tıklıyorsunuz. Sign up diyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra burayı kapatıyorum. Burada account'a geliyorsunuz. Buradan hesabınızı, mailinizi onaylıyorsunuz. Mailinizi onayladıktan sonra hesabınız tamam arkadaşlar. Oyunu artık oynayabilirsiniz. Oyunumuzda FPS oyunu, PUBG oynayanların özellikle bileceği Battle Royale modu olan, takımlı modu olan, arkadaşlarınızla da oynanan bir oyun. Şöyle bir şeyden bahsedeyim size. Oyunda oynadıkça NFT kazanacağız. Bu NFT'leri kazanacağız ve burada gördüğünüz NFT'leri 29 gün sonra satışa çıkartabileceğiz. Sadece skinleri satacağız büyük ihtimal. Silahların satışı olmadığını duydum. Tam o konuda bir fikrim yok ama sadece skinlerin satışı olacak ve skinlerin tanesi en kötü 2 solden gidiyor şu an. Bunları da nerede satacağız derseniz Magic Eden'da satacağız. Magic Eden'da zaten Solana NFT'leri, Solana'nın NFT'leriyle ilgileniyorsanız en büyük, en şu an zirve olan NFT'lerin olduğu yer olarak görebilirsiniz. Burada skinlerin de satıldığını görüyorsunuz. Bu premiumlar. Premiumların fiyatları çok pahalı. En düşük premium skin 3 sol. Solun tanesi 110 dolar. Yani düşün, şu an hatta daha da artıyor. 330 dolar buradaki en düşük skin. Buradaki en düşük skin ise azdan çoka olarak yaparsak, gerçi silahlardan dolayı bulamıyorum ama burada da en düşüğü 2 sol falan. Yani bizim skinlerimiz de iyi para edebilir diye düşünüyorum. O yüzden ben oynuyorum oyunu. Daha bugün başladım. Önceden de görmüştüm ama önceden bu kadar kazandırır mı bilmiyordum. 6. seviyeye gelmek bile üzereyim. Bu silahlar da oyunda özellik veriyor size. Şöyle diyeyim. Mesela buraya giriyorsunuz, atıyorum silahınız var. Nerede silah bu?
Mesela bunun yerine bunu takarsanız bunun özelliği oluyor. Diğer skinlere göre. Mesela biri sekmesini engelliyor. Biri şey engelliyor. Bunun ne özelliği varmış? Burada yazıyor ve silah değişim time'ı %8'miş. Mesela azaltıyormuş gibi. Mesela bunun ne özelliği varmış? Bu da diyor ki işte sekmesini %15 azaltır diyor. Bunun gibi özellikleri oluyor silahların. Ve bu modlarda da bu silahları kullanabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Çok rahat bir şekilde arenada. Burada da atayabiliyor musunuz bu silahları? Evet, burada da atayabiliyor musunuz silahları? Silahları takalım hemen. Heh, tamam, bunları takabiliyoruz. Bunları da skinli taktık. Oyunda sonra karakterlerimiz var ve karakterlerimizi de burada göreceksiniz. Bunlar oyunun bedava verdiği karakterler. NFT'leri de isterseniz alıp level atlatıp daha pahalıya satabiliyorsunuz. Yani bu Battle Pass'i büyük ihtimal bitirdiğimizde yani 5 sol 10 sol değerinde bir şeyler kazanabiliriz. Bu en sondaki özellikle daha değerli olacaktır diye. Yani 5 solda günümüz parasına baktığımız zaman yaklaşık 600 dolar. Doları da yaklaşık 12-13'ten hesaplarsak yaklaşık 7000-8000 lira kazandırabilir ve bu oyunun iki tane de coin'i çıkacak, Cheddar ve Royal diye. Onları da zaman içinde kasıp para kazanabileceğiz dostlarım. Oyunda bir de şöyle bir mantık var. Battle Pass harici günlük girdiğinizde alınan ödüller var. Burada paraşüt, silah skin'i vesaire. Özellikleri var. Üstüne üstlük bir de görev yapabiliyorsunuz. Görevler de neredeydi? Burada olmaz. Benim biraz kafa yanıyor video çekerken. Görevlerde hemen burada event kısmından buradan tıklayıp alabiliyorsunuz. Yapıyorsunuz. Mesela ne verecek bana? Bu oyun parasında Orbs'tan verecek. Ve başka point verecek. Burada ne verecek? Polis şapkası verecek. Zaman içinde bunların da satışını getirebilirlerse belki bunlar da ileride insanlar kasamazsa bunlar da iyi para edebilir. Güzel bir oyun. FPS oyunu ve ben klan kuracağım 20 level'a geldiğimde. 20 level'a geldiğim zaman klanıma da katılabileceksiniz arkadaşlar. Klana katılmak için Discord adresimize gelebilirsiniz. Kuracağım. Şimdi bu Discord'u kullanacağım. Diğer Discord'u kullanıyoruz şu an. Ama bu Discord'u benim asıl Discord'a geçireceğiz. Bunlarla ilgili bir ayar yapmayı düşünüyoruz. Bunları da geçirdiğim zaman linki aşağı tarafa koymuş olacağım zaten. Şimdi oyunun nasıl oynandığına geçelim. Oyunumuz arkadaşlar FPS oyunu. Ben Battle Royale modunu gireceğim. Dolu modu var. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Takımla oynayabiliyorsunuz. İleride bir de klan savaşları da olacak. Klan savaşları da gerçekten zevkli olacak diye düşünüyorum. Hemen Battle Royale giriyoruz. Burada level 3 çanta vesaire, işte senin üzerindekilerden bir şey seçebiliyorsunuz. Şu an ben level 3 çanta seçebiliyorum sadece. Bunlar yok. İstersen oyuna level 3 çantayla, istersen adrenalinle vesaire başlayabiliyorsun. Uçaktan atlıyorsunuz belli bir işaretlediğiniz yere. 10 tane oyuncuyla oynanıyor. Gördüğünüz aşağıdaydı daha demin. İniyorsunuz hemen. WASD ile yön veriyorsunuz. Bir tane evi seçiyorsunuz. Oraya giriyorsunuz. Sonra silah, bildiğiniz PUBG mantığı silahı alıp insanları öldürmeye çalışıyorsunuz. Bu nereye gidiyor? Şuraya. Ben de buraya gideyim o zaman.
Şu uzaktaki evlere mi gitsem? Kimsenin gelmediği sessiz usulca. Ben şu uzaktaki evlere gidip et diye süt diye çok karışmayı sevmiyorum da. Korkuyorum böyle adam halinden çıkınca. Daha oyunun coinleri Royal ve diğerinin ismini unuttum. Lan niye giremiyorum ha? Aldık silahımızı. Bu bir SMG aldık. Aha AWP. Aa, şimdi yalnız. Arkadaşlar bizim eskiden aha. Ben oradan o ne yap? O adam var ya fena oynuyor arkadaşlar. Ben saklanayım şuna karşı. Silah niye değiştiremiyorum? Adamdaki silah fena bir şey arkadaşlar. Evet ben öldüm galiba arkadaşlar. Adam beni limeledi. Adam ne bulmuş ya abi, benim silah SMG olduğu için uzağa sıkmayacağı için kaçtım. Oyunda direkt öldük yani. Bu benim kadar kötü oynamayın oyunu. Ama burada da bir artı 3 puan aldık. Yani bu böyle kötü oynarsanız bile artı 3 puan alıyorsunuz. Ben size en iyisi diğer modu göstereyim. Ben bunu çok iyi oynayamıyorum. Neden bilmiyorum. Biraz yeteneksiz olabilirim. Burada modları seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 4 oyun modu var. Ben Team Deathmatch'i seviyorum en çok. Team Deathmatch güzel oluyor. Ya da Team Deathmatch yerine şu hızlı modda sadece SMG'lerle oynayabiliyorsunuz. Başlatayım hemen SMG'leri atadıysak. Buradan da kendimize silah atayabiliyoruz. Buradan SMG'mizi atadık. Evet, Uzi'mizi atadık. Hemen başlayalım. Bu 5'e 5 takım oynanıyor ya da 4'e 4 ya da 5'e 5, şimdi tam hatırlamıyorum. Girince göreceğiz. Burada takım oyununda da diğer modu göstermiştim zaten. Burada takım oyununda da adamları kesebiliyorsun. 5'e 5 oynanacak. Karşımıza 144 level'lar 7 8 34 level gelmiş bizim takımda. Yine yeni başlayanları 60 bizim takıma göründüğü üzere. Büyük ihtimal 5 arkadaş falan giriyorlardı insanlar. Siz de burada bu modda arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Bu mod mesela sadece SMG modu. SMG'mizi alalım. Hemen şu harita sevdiğim bir harita denk geldi. Ha, bunlar bizim arkadaşlarınıza da sıkabiliyorsunuz. Hemen şöyle geçeyim. Hızlı. Bu modda bir de hızlı koşuyorsunuz. Ben bu modda zevk alıyorum oyundan. AFK varsa kesim yok. Hemen arkadan gittik. Gördüğünüz gibi kestik. Şurada bir adam var. Kırmızı üzerinde gösterdi. Oo, adam pompalıyla beni şişledi. Güzel öldürdü. Bu modda ilk 30 olan takım kazanıyor veya süre bitince en fazla öldüren takım kazanıyor. Adam beni güzel şişledi bu arada ya harbiden. Şuradan hemen dolanalım. Burada niye kimse yok ya? Ben arkalayacağım o zaman bunları yine. Yapacak bir şey yok. Kimse yoksa arkalarım. Burada AFK da yok. Aa, ne oluyor? Oo, adam arka... Bu adam bu arada iyi oynuyor. 144 level'a denk geldik. Ben daha 5 level'ım düşünün. Bu arada oyunda arada hile de denk gelebiliyor ama yani yenseniz de yenseniz de X geliyor. O yüzden bir problem yok gibi.
8-2 vuruyorum da 8-2 vurmanın hiçbir anlamı yok. O buradan bana biri sıktı. Çok az. Abi adam bu şu Destro denen 144 level'a çok gıcık yaptı. Oyun böyle arkadaşlar ama yani yüksek level'lar gerçekten oyunun içinden geçiyor. Adamlar ne yapıyor? Nerede saklanıp çıkıyor anlamadım. Bir yerde saklanıyor, arkalıyor, çıkıyor. Aha. Kaçma lan. Başka adam lan benim Abi yine bu adam öldürdü bu adam. Arkadaşlar ben bunu hileden <laughs> report ettim. Hile değil ama gıcık kaptım herhalde. Değil herhalde, değil mi hile? Ya bu nasıl bir oyunculuk ya? Heh, normalde böyle öldürebiliyorsunuz adamları da adam benim içimden geçti yani. Burada saklanan bir adam da var. Onu da öldürdük. Güzel. Bak yine arkamda o adam değil mi? Sosisli bu sosisli olan. Bunu da öldürdük. Hemen öldürmeye başladı. 7-22 yeniliyoruz, onu da söyleyeyim. Evet. Evet. Bu da beni öldürdü. Sıkıntı yok. Ya takım zaten 2-5, 1-7, 0-7. Ben 4-5'im. Hani arkadaşlarınıza girmediğiniz sürece çok kazanamıyorsunuz ama ben iyi takımlara da denk geldim ama mesela o pompalıcı çocuk bize gelse bayağı kazanırız diye düşünüyorum. İyi oynuyor bayağı. Sosisli de. Herkes pompalı oynamış. Ben de mi pompalı olsun? Burada mesela silah da değiştirebiliyorsun ama bu modda sadece SMG oynanıyor arkadaşlar. Pompalıyı koymamışız. O yüzden bunlarla oynayacağız. Hemen öldürdük canımızı inmeden, güzel. Şuradan da bir atlayalım. Koş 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 kankam koş. Birden biri daha ölürse mod bitecek. Evet, ben öldüm gidip. Ölen ben oldum. Böylelikle yine X kazandık. Yani oyunda yenebiliyorsunuz, kaybedebiliyorsunuz. Ben iki oyundur kötü oynuyorum ama yendiğimiz oyunlarda çok oluyor. Tesadüf karşıya çok iyi adamlar geldi veya bize kötü adamlar gelmiştir. Bilmiyorum. Böyle bir oyun arkadaşlar. Magic adında da NFT'leri satacağız. Oyuna girmek için bu arada NFT'leri cüzdanımıza aktarmamız lazım satmak için. Bunun için de Phantom cüzdan kullanılıyor. Phantom cüzdan dediğimizde Sol ağında kullanılan bir cüzdandır. Zaten Sol ağını kullanan çoğu kişi bilir. Asıl Sol ağını Phantom kullanıyorsanız asıl cüzdanınızda bir şeyler varsa ben ikinci bir cüzdan açtım aynı ağda. İkinci cüzdana bağlayacağım oyunu. Asıl cüzdana bağlamayacağım. İkinci wallet açtım. Phantom cüzdanı hiç açmayı bilmeyenler ise internette Phantom Wallet yazıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz dostlar. Buraya girdikten sonra indiriyorsunuz Chrome'a ya da işte herhangi bir yere. Bunu bağlıyorsunuz, size 12 hanelik bir kod veriyor. O kodu saklıyorsunuz. O kod çünkü herkes girebilir o kodu sahip olan sizin hesabınıza. Sonrasında ise cüzdanınız tamam. Cüzdanınıza da NFT'leri sonrasında aktarılacak. Daha 29 gün var Battle Pass'ın bitmesine. Buradan da para kazanabiliyorsunuz dostlar. Yani videoda anlatmayı unuttuğum bir şey var mı bakıyorum. Yok gibi duruyor. Her şey okey. Tam takır kuru bakır anlattık gibi. Shop var. Shop zaten Magic adına gönderiyor bize. Klan olacak. Klanı da kuracağım 20 level'da. İstiyorsanız gelirsiniz.
Bu Discord taşıma olayını da gerçekleştireceğiz. Merak etmeyin, güzel şeyler başaracağız hep birlikte. Bir videonun daha sonuna geldik. Bedava oyun istiyordunuz. Yarın bedavaya da ayda 40-50 dolar kazandıran bir oyun var. Onu çekmeyi düşünüyorum. Takipte kalıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın. Twitter'a da yazıyorum sürekli. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.